Dün söyledik, bugün oldu. Daha doğrusu medyanın gerçek görevinin ne olduğunu hatırlatarak bir yayın yaptık dün. Mesaj hedefine ulaştı. İhracatçıları büyük sıkıntıya sokan Ulaştırma Bakanlığı'nın konteyner sınırlaması Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın devreye girmesiyle ertelendi. Böylece Türkiye ekonomisinin büyüme çıpası ihracat kesimi rahat bir nefes aldı. İşte haberin gücü ve Bloomberg H T'nin habercilik anlayışının Türkiye'ye sağladığı katkıya bir son örnek.
Maalesef Ulaştırma Bakanlığımız tarafından yeni uygulamaya konulan bir e, tebliğ var. E, bu tebliğe göre e, kırklık high cube dediğimiz e, oldukça yaygın olarak Türkiye'de ve dünyada kullanılan konteynerların e, Türkiye'de kullanımına sınırlandırma getirildi. Bugün çok e, işler e, sıkıntılı e, devam etti. Şu anda gümrük kapılarında ciddi yığılmalar, ceza kesmeler halen devam ediyor.
Evet. E, muhtemelen e, Ekonomi Bakanımız Zafer Çağlayan bu konuyu e, araştıracaktır, inceleyecektir. E, iki bakanlık arasında bir koordinasyon sorunu olsa gerek diye düşünüyoruz. Biz bu ekrandan sanayicilerin, ihracatçıların, esnafın pek çok sorununu dile getirip çözdük, çözümüne yardımcı olduk. Bu meseleyi de umarız bu önümüzdeki hafta başına kadar çözerler. Çözmezlerse sizi buraya bekliyoruz. Çözerlerse ve çözmezlerse her iki halde de buraya getiriyoruz dedik ve geldi Murat Akyüz stüdyomuzda. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar Ali Bey.
Hızlı bir süreçti değil mi? Yani gerçekten medyayla üreticilerin, iş, iş dünyasının, işbirliğinin gerçek bir örneğine dün tanıklık ettik.
Evet.
Siz telefon ettiniz, dediniz ki ya böyle böyle bir problem var ve biz bunu çözemiyoruz ve büyük sıkıntılara yol açacak.
Evet.
Ulaştırma Bakanlığı yeni bir uygulama başlattı. İşte daha yüksekliği daha fazla olan, yani birkaç inç daha fazla olan konteynerlarla ihracat yapılmasına engel olunuyor. Eğer bu böyle devam ederse ihracat sıkıntıya girer. Şurada yılın bitmesine kalmış bir ay on beş gün ve ihracatın en böyle pik yaptığı bir dönemde bu karar uygulanırsa biz ihracatta büyük bir darbe yeriz dediniz.
Evet. Tabii.
Bir telefon bağlantısı yaptık. Sonra da olan biteni sizden dinleyelim. Sonra ne oldu?
Tabii hemen onun ardından e, trafik daha da hızlandı. E, gece e, iletişim trafiği bir taraftan Sayın Bakanımızın müdahalesi derken e, hızlı bir şekilde çözüme doğru e, gittik. Tabii e, tam yüzde yüz çözüme ulaşmış değiliz e, Sayın Bakanımız.
Bir erteleme ama ama çok önemli.
Sadece erteleme.
Yani otuz bir Mart'a kadar bir erteleme.
Evet.
Ondan sonrası Allah kerim. Yani o, o yine üzerinde duracağız. Merak etmeyin.
Kesinlikle Ali Bey, ama onun da ötesinde e, halihazırdaki e, karar resmi olarak e, ertelenmiş değil. Her ne kadar Sayın Bakanımız bu konuda sağ olsun bu ertelemenin olacağını söyledi.
Evet.
E, ve bugün gerekli imzayı bekliyoruz ve gerekli imza bugün atılırsa yarın ancak resmi gazetede e, çıkabiliyor. Bugün e, nakliyecilerden yarısından çoğu kırklık high cube konteynerleri almadılar.
Bunu almadılar.
Almadılar.
Halen almamaya devam ediyorlar. Bizim e, ümidimiz Sayın Bakanımızın söylediği gibi yarın hemen e, imzanın resmi gazetede e, yayınlanmış olması ve bunun ardından da hemen işleme e, başlaması. Tabii bu süreçte ihracatta siz çok iyi e, şekilde zaten e, tanımladınız. E, son dönemeçteyiz. Artık maratonun artık son koşusunda, son turda böyle bir e, engel kendi kendimize yapmak e, inanılmaz bir şey.
Evet.
E, Ulaştırma Bakanlığımızın tabii bu şekilde zarar verdiğini muhtemelen tahmin etmeden aldığı bir karar ve bunu
Evet, bu rutin bir karar gibi algılanmış olabilir.
evet, evet.
Meselenin bu boyutu bilinmiyor olabilir.
Evet, çünkü gerçekten karayollarına bakıyoruz. İnanılmaz derecede yüksek e, şekilde yüklenmiş o araçlar, kamyonlar, e, tırlar bir yerden bir yere.
Ona gavari mi diyorlar? Yani şey yüksekliği, e, dikey yükseklik e, anlamında.
E, sanıyorum e, çok evet.
Evet, onu bir tarif edelim mi? Yani dikey yüksekliği biraz daha fazla olan konteynerlara izin vermiyor Ulaştırma Bakanı. Neden vermiyor? Neden e, gerekçesi ne?
E, gerekçe de karayollarındaki e, standartlara uygun olmadığını söylüyor. Ama tabii biz şunu e, söylüyoruz. Bugüne kadar her yerde dolaşan konteynerler, bu her yerde dediğim sadece Türkiye olarak algılanmasın lütfen. Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun, Asya'ya, Afrika'ya kadar sürekli dolaşan konteynerler.
Evet.
Şimdi burada bir kırklık high cube yüklendiği zaman, örneğin biz Afrika'ya gönderiyorsak, Afrika'da tekrar başka bir yük yükleniyor, o Asya'ya gidiyor. Oradan yüklenenler Amerika'ya gidiyor. Bütün dünyaya dolaşıyor bu konteynerler. Yani bir tek Türkiye'de böyle bir yasak getirilmesi kesinlikle anlam verilmez bir şey.
Bu yalnızca Türkiye'ye özgü bir yasak mı?
Maalesef.
Neden peki? Yani hakikaten garipsemiyor musunuz?
Ee, tabii her
Yani ben çok garipsiyorum böyle yasaklar çıktığı zaman.
e, bizler de tabii garipsedik. E, Türkiye'nin özellikle kendi evet.
Bakın şurada bu şey üzerinden verirseniz yirmilik konteyner var, kırklık var.
Evet. kırklık konteyner var. Ee, şimdi iki tane kırklık konteyneri görüyoruz. Ee, bakın sol alttaki kırklık D C dediğimiz konteyner ve yüksekliği iki nokta otuz dokuz metre.
Evet. Evet.
Hemen sağda e, gördüğümüzde yine kırklık high cube konteyner ve yüksekliği iki nokta altmış dokuz metre.
Yine kırklık.
Yani aralarında otuz santimetrelik bir fark var. Onun dışında uzunluğu da aynı, genişliği de aynı. on iki metreye iki nokta otuz beş metre. Sadece yükseklikte otuz santimlik bir fark var diye Ulaştırma Bakanlığı dedi ki bu e, Türkiye'nin karayollarına uygun bir e, konteyner değildir. Ondan dolayı bunu özel e, araçlarla taşımak gerekir diyor. Özel araç demek ne demek biliyor musunuz? İşte e, de, e, normal karayolunda işte devasa o vinçlerin taşındığı e, araçlar var ya, e, o araçları taşıyan büyük işte maden e, araçlarını taşıyanlar.
Demiryolu. Evet, evet, evet. Araçlarını taşıyan, büyük kamyonları taşıyan.
Evet, o şekilde özel bir izin almak gerekecek, özel e, ekstra para vermek gerekir.
İnanamıyorum. Yani hakikaten
Yani şimdi dolaşan konteynerlerin oranı toplam konteynerlere göre yüzde yetmişlere yaklaşıyor neredeyse. Şimdi yüzde altmışlarda yetmişlerde dolaşan bu konteynere özel muamele yapmak İhracatçının maliyetini artırır. Şimdi binlerce konteyner dolaşıyor. Her firma yüzlerce konteyner yüklüyor. Her yüz konteynerde altı yüz yedi yüz T L'lik ek maliyet bindiğini düşünebiliyor musunuz? Biz burada kuruşlarla kazanmaya çalışırken bu şekilde ekstradan maalesef bizim Ulaştırma Bakanlığı ya da herhangi bir merciye ekstra para verecek gücümüz yok. Bu sektöre tümüne darbe olur. Herkes ihracatı bırakır. Bu sefer konteyner yüklemeyi bırakır. Çevre illere işte tır yüklenebiliyorsa tır, işte onun haricinde demir yoluyla taşıyabiliyorsa demir yolu, gemiyi herkes e, boş verir. Bu hem denizcilik sektörüne hem ulaştırma sektörüne aynı zamanda da ihracata birer darbe olur. Ulaştırma Bakanlığımızın bunu otuz bir Mart'a kadar ertelemesinin de ötesinde tümüyle tümüyle kaldırmasında fayda var.
Tümüyle kaldırması lazım.
Biz standartların dışına çıkalım demiyoruz. Hiçbir ihracatçı zaten bu yönde değil. Aksine Türkiye'nin ekonomisine yön veren ihracatçılar bu konuda standartlar makul olursa sonuna kadar uymaya hazırız. Bakın yine sizinle beraber Çanakkale Boğazı'ndan geçişlerle ilgili yine evet yine sizle beraber çözdük.
Evet, onu da beraber çözdük. Bu yayınla çözdük. Böyle bir yayın yaptık ve yirmi dört saat sonra çözüldü.
Evet.
Demek ki bürokraside bazı noktalarda oturan e, kişiler herhalde doğru olduğunu düşünerek yapıyorlar. Bazı kararları alıyorlar.
Evet.
Muhtemelen akıl aklına öyle geldi. Evet, ya bu aslında böylesi doğru diye düşündü ama bak arkasını düşünmüyor.
Evet.
Yani arkasındaki büyüklüğe bakın. Siz diyorsunuz ki ihracat için kullandığımız konteynerların yüzde altmışı bu efsafta.
Doğru. Evet.
Yani yüzde altmışını birdenbire devreden çıkaracaksınız. Peki nasıl yapacağız ihracatı?
Çıkartacaksınız. Mümkün değil tabii. Bundan dolayı da dün bütün gümrük kapılarında sıkıntılar oluştu, yükleme kapılarında problemler çıktı, Kumport'ta müthiş derecede protestolarla karşılaştı tabii herkes. Neden? Çünkü siz düşünebiliyor musunuz? Konteynerinizi getiriyorsunuz kırk kırk küp yüklenmiş şekilde. Orada kamyon şoförünün belki kazancı belki yüz T L, iki yüz T L. Siz kamyon şoförüne doğrudan yedi yüz liralara varan bir ceza kesiyorsunuz, veriyorsunuz eline. Şimdi bunu her alan kamyon şoförü isyan etmeye başladı.
Tabii.
Hatta bana bugün bile telefonlar geldi firmalarımızdan. Halen biz yüklemelerimizi yapamadık. Halen e, burada yükleme limanlarında bizim konteynerlerimiz bekliyor diye.
Hiç endişe etmeyin. Bugün ben e, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın danışmanlarıyla konuştum. Durumu anlattım.
Evet.
Hatta Twitter hesabından da e, Bakan Çağlayan'ın kararını öven bir mesaj da attım. Çok da konuşuldu, çok yayıldı. E, ve Bakan Çağlayan'ın yazılı bir metni var. Yani bu uygulamanın otuz bir Mart iki bin on üçe ertelendiğine dair resmi duyurusu var.
Evet. Evet.
Muhtemelen o duyuru işte o gümrüğe, bu limana, filan yere ulaşmadığı için bugün itibariyle, yani bugün mesai saati bitimine kadar ulaşmadığı için uygulama böyle sürmüştür.
Muhtemelen.
Ama emin olun yarın, tabii yarın da hafta sonunda cumartesi pazar olarak düşünürsek yine e, orada bir zaman e, sorunu baş gösterebilir ama pazartesi günü bu sorunun nihai olarak çözümlendiğini göreceksiniz.
Evet.
O konunun üzerinde çalışıyor Sayın Bakan. Bana gelen mesajlardan biliyorum.
Bizim de bütün ümidimiz o. Aynı zamanda tabii Zafer Çağlayan Bakanımız bu konuda çok e, aktif.
Ee, sağ olsun Ulaştırma Bakanlığımızla doğrudan iletişim kuran kendisi oldu. Ulaştırma Bakanımıza konunun e, ehemmiyetini özellikle kendisi e, bizzat bildirdi. Biz de ihracatçılar olarak zaten Sayın Bakanımızın bu ilgisinden son derece memnunuz. Bunu da belirtmek isterim.
Kesinlikle Zafer Çağlayan bu konuda çok e, özverili bir bakan. Yani hakikaten böyle yirmi dört saatini e, açık tutan, e, yani telefonları sürekli susmayan, herkesle muhatap olan, yani beni niye arıyorsun kardeşim demeyen bir bakan.
Evet. Asla, asla.
Dolayısıyla o anlamda e, çabalarını övmek lazım.
Çok da teşekkür ederim.
İyi yapan herkesin çabasını övmek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet.
Peki e, tamamen kaldırılmasıyla ilgili bir e, hukuki süreç başlatmayı düşünüyor musunuz? Yani sadece Kimyasal Madde İhracatçıları Birliği olarak değil de Türkiye İhracatçılar Meclisi herkesin işi çünkü herkesin e, alanına giriyor.
Evet, evet. Tabii. Şimdi <clears throat> tabii kimya sektöründen öte Gaziantep'ten Sayın Başkanımız e, Mehmet Büyükekşi de e, iletti dün bizlere. Özellikle Antep taraflarında oldukça ciddi şekilde tepkiler oluşmuş. Tabii Türkiye'nin her yerinde bu sıkıntılar var. Bizler belki şehir içinde taşıtamadık ama e, karayolunda da şehirden şehire, örneğin Mersin Limanı'na taşımalar da engellenmiş bundan dolayı. Her tarafta bu sıkıntılar oluştu. E, bu sadece kimya sektörünü ilgilendiren bir problem değil. Bütün sektörleri ayrı ayrı ilgilendiriyor. Bu yönde de e, tabii ki girişimlerimiz olacak. otuz bir Mart'a kadar bizler de tabii bundan bir süre e, kazandık. Ama bu süreç içerisinde dünyadaki uygulamalar nasıl, dünyadaki sınırlamalar nasıl, bunları biz bulup e, Ulaştırma Bakanlığımıza ileteceğiz. E, onların da bu yönde karar almasını bekleyeceğiz. E, Türkiye'de daha da kraldan kralcı olmaktan öte ihracatçının önünü açan, ihracatçıya kapıları açan bir e, zihniyetle zaten e, on yılı başardık. Bu on yıl içerisinde ihracat rekorlarımızı biz bu şekilde kırdık. Ama bunun sonrasında da gelecek şey bizlerin e, gördüğü kadarıyla ihracatçımızın önünü açacak Ulaştırma Bakanlığımızın e, olması ve bu şekilde de e, kararlar alması.
Evet, yani ben bu meselenin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın da iradesinin ve bilgisinin dışında geliştiğini tahmin ediyorum. Öyle evet. ümit ediyorum, öyle evet. olmasını ümit ediyorum. Öyle değilse zaten Sayın Bakan, iki bakan arasındaki görüşmelerle bu iş nihai olarak bir şeye var, varacaktır.
Kesinlikle.
Yani çözüm olarak. Ama bürokrasinin bir hani böyle sehven ortaya çıkardığı bir hataysa o da zaten düzeltilir diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Umarız e, hızlı biçimde bir düzeltme olur. yirmi dört saat geçmeden en azından çözümü gördük yani. Çözüm metni elimize geldi bugün, onu gördük.
Ve bütün rekorları biz e, tabii Bloomberg H T ile yapıyoruz bu arada.
Evet, peki biraz o zaman kimya sektörü. Son kaç dakikamız Selçuk bana söylesin. Son üç dakikamız, biraz kimya sektöründen bahsetmenizi istiyorum. Zira kimya sektörü e, son altı yılda altıncılıktan ikinciliğe kadar yükselmiş bir sektör.
Evet.
on sekiz milyar dolarlık hedefiniz var. Bu, bu hedefi bu yıl tutturduğunuzu, tutturabileceğinizi söylüyorsunuz.
Evet. Evet, e, tutturmak üzere halen emin adımlarla ilerliyoruz.
Tabii bu hafta bizim için, e, kimya sektörü için çok zor bir haftaydı. Çünkü e, bir hafta içerisinde üç ayrı kıtada milli organizasyon yaptık ve toplam yüz kırk bir firma e, bu konuda ciddi şekilde e, fuarlarda çaba gösterdi. Toplam e, yaptığımız kilometreyi hesaplamış arkadaşlarımız otuz yedi bin, e, otuz yedi bin yedi yüz elli kilometre e, mesafe kat etmiş firmalar.
üç bin kilometre daha giderseniz dünyayı dolaşmış olacaksınız. Evet.
Evet, e, tabii biz de e, Zafer Çağlayan Bakanımızı örnek aldık. Bundan dolayı dünyayı dolaşmaya e, hızla devam ediyoruz. Üç e, ayrı fuar, bir tanesi Chicago'da, diğeri Düsseldorf'ta ve bir diğeri de Hong Kong'da olmak üzere üç ayrı alt sektörümüzde yapılan fuarlar bizleri gerçekten e, memnun etti. E, ümidimiz yine bu şekilde e, kimya sektörünü ikincilikten de birinciliğe taşımak. Son beş senede e, özellikle e, tabii yedi milyar dolarlardan e, on sekiz milyar dolara getirmenin de gerçekten gururunu taşıyoruz. E, sektör bu konuda çok azimli. E, teknolojik olarak gerçekten altyapısı çok sağlam. E, çalışanları oldukça e, iyi düzeye geldi. E, bu konuda işte ek okullar açmaya devam ediyoruz. Diğer taraftan Ar G E projelerimiz devam ediyor. URGE kapsamında çok farklı ülkelere gitmeye devam ediyoruz. Bakın bugün bir firmamızdan bir teşekkür yazısı geldi. Paraguay'a geçtiğimiz Haziran ayında gitmiştik ve ilk ihracatını e, yapmış. Bundan dolayı teşekkürlerini bizlere ilettiler. Ben de tabii e, grup arkadaşıma ilettim.
Sanki böyle ilk çocuğu doğmuş gibi oluyor değil mi insanın? Evet.
Hem de nasıl hiç evet. gitmediğiniz, o bulunmadığınız bir ülkeye ilk defa ihracat yapmanın hazzını ben size anlatamam Ali Bey. Gerçekten hiç, çünkü Güney Amerika dediğiniz, Paraguay dediğiniz zaman çok farklı bir e, tabii ülke, e, açılması çok zor bir kapı ama açıldıktan sonra o market raflarında artık ürünlerinizi bulundurmaya başladıktan sonra arkası inanılmaz hızlı şekilde geliyor ve ihracat rekorlarımızı zaten biz bu şekilde kırabiliyoruz.
Arkası geliyor. Çok teşekkürler, başarılar diliyorum. Bu konteyner meselesinin nihai olarak çözüme kavuşturulacağını umut ediyorum. Zira ekonomi yönetimi dinliyor. Bizim yaptığımız yayınların da ne kadar halisane, ne kadar art niyetsiz, ne kadar meselenin özüne dönük olduğunu da görüyorlar.
Kesinlikle.
O sebeple önlem alıyorlar.
Evet.
Yoksa devletin bakanının e, herhalde gece yatarken talimat verip şu işi çözün demesi söz konusu bile olamaz. Evet. Ama yaptılar bunu. yirmi dört saat geçmeden bu çözüm evet. geldi önümüze. Nihai çözümün de ben Mart'tan sonra, Mart gelmeden olabileceğini düşünüyorum. Türkiye kimyasal madde ihracatını altı milyar dolar sınırından on sekiz milyar dolar sınırına getirmek de altı yılda büyük başarı, kutluyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.